Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dünya Süper Lig oyunu oynuyoruz. Umarım videomu beğenirsiniz şimdiden ve başlayalım. Hatta yeni sizin için hesap kurayım hemen. Bir dakika. Ana menü. Tamam. Ve arkadaşlar umarım videomu beğenirsiniz, abone olursunuz. Hemen videoya başlıyoruz. Evet. Ben şimdi spiker gibi davranmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi spikerliğimi başlıyorum. Başlatıyorum. Samsun'da müthiş mücadele başlayacak. Şimdi A milli takımımız tünelden çıkıyor ve İstiklal Marşı'nı okumak için saha çıkıyor. Marşlar okundu ve şimdi hakemin düdüğüyle maç başladı. Türkiye hızlı başladı maça. Onur. Onur kaptırdı. Onur baskı yaptı. Onur pasını da verdi. Onur Kaan'a verdi. Kaan depar attı. Onur. Onur. Onur vuramadı. Onur. Onur vuramadı. Ozan. Ozan ceza sahasına girdi. Ozan vurdu, kaleci son anda. Son anda kaleci parmaklarıyla çıkarıyor. Kaan Ayhan. Kaan. Kaan kaptırdı. Kaan. Bir faul uyarısı var ama hakem devam dedi. Şimdi bir ara pası. Aşırtma pas Burak. İçeri doğru şişti. Onur oyu son anda. Son anda orta yapıldı. Kafa son anda değil de dışarı gitti. Evet işte o. Yakından daha iyi gözüktü. Bir voley denemesi yapmış Burak. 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 Bir ara pası ve depar attı. Ortaya vuramadı. Hakan. Hakan önünde kaldı. Şut. Vurdurmadılar. Hakan şut dışarı vuruyor Hakan Çalhanoğlu. Dışarı vurdu. Geliyor. Şimdi baskı sonuç verdi diyecektim, geri aldılar. Hakan baskı yaptı. Yoldiler. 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 Menekas aldı. Menekas verdi pasını. Burak aşırtma pas Burak. Burak içeriye doğru. Şut vuramadılar. Savunma girdi araya. Faul var. Oo, çok Sert bir faul. Kırmızı kart. Kaan Ayhan'a. Bakalım. O Kaan, of, adamın ayağına iki kişi girmişler. Yani şu an 10 kişiyiz. Yani dememiz gereken bu kadar. Evet, offside yaptı. Şili. Sağ kanada doğru verdi pasını. Hakan! Hakan gidiyor. Hakan! Hakan ortaya doğru. Hakan! Onur! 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 Vur ona Onur! Ne yaptın Onur? Onur ne yaptın Onur? Onur ne yaptın Onur? Onur dışarı kaçırdı Onur. Onur baskı yapıyor biraz Onur. Onur. Onur baskı sonuç gösterdi. Pasını da verdi. Yetişir mi Kaan Ozan ona. Ozan ceza sahasına girdi. Şut gol! Gol gol gol. İlk golümüzü attık, 1-0. Onur. Onur çalımını attı. Şut off, direkten dönüyor. Onur önünde kaldı. Şut, savunma araya girdi. İkinci pozisyon olmadı. Evet, Yokolu pasını veremedi. Büyük hata diyecektik. Geri aldık. Yokolu, Yokolu ceza sahasına girdi. Yokolu şut gol. İkinci gol. 2 dakika yetiyor. Onur önünde kaldı. Onur biraz bekledi. Pas pozisyonlarına baktı, şut. Son anda direkt mi göremedim. Bakayım. Evet, direğe çarpmış. Arkadaşlar bu arada hastayım. Bir geçmiş olsunuz alırım. Burak aldı. Baskı sonuç gösterdi. Depar attı. Burak içeriye doğru, kaleciye doğru. Ne yaptın Burak? Pozisyonu yedi. Evet, şimdi uzaklaştırdı Meri. Meri geldi Yokolu. Yokolu merkezden vurdurmadılar. Savunma araya girdi. Kaydı Onur. Onur'u yatırdılar. Baskı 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 sonuç gösterdi. Ne yapıyor bu Onur? Onur ne yapıyor bu Onur? Geç ben kontrol ediyorum. Bir taktik yapacağım arkadaşlar. Ah be, savunma araya girdi. Burak. Burak çok sert değil de. Faul yaptı. Yokolu. Yokolu. Hakan. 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 Hakan ne yaptın Hakan? Arka bölümde. Şut oy, son anda Uğurcan. Oo, çok üstten gitti bu. Aynen, bu çok üstten gitti.
Bu maçta hedefim orta sahadan bir gol atmak. Faul yaptı bu arada Onur. Burak aldı topu, alamadı topu. Burak baskı yapıyor. Holer, Holer, Holer ne yaptın? Arengus, Arfsim, Sancho. Sancho'dan aldı. Çalhan, Hakan, Hakan ortaya doğru pas verdi.